Parti meclis üyelerim, milletvekillerim, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve partimin her kademesinde görev yapan değerli yol arkadaşlarım, çok kıymetli basın emekçileri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, ömrünü barış ve kardeşliğe adamış bir demokrasi neferi olan Sırrı Süreyya Önder'i sonsuzluğa uğurladık. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve DEM Parti'ye başsağlığı diliyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, yıllara dayanan hukukunun olduğu bu kıymetli isim için Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma törenine katılarak son görevini yerine getirmiş, bu büyük acıyı sahiplenmiştir. Ancak acının paylaşılması gereken bir günde bu ülkenin en kadim geleneği olan cenaze dayanışması kirletilmiştir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel, karanlık bir zihniyetin taşıyıcısı olan bir suç makinesi tarafından alçakça saldırıya uğramıştır. Bu saldırı şahsi bir saldırı değil, siyasi bir amaca hizmet etmektedir. Bu saldırı milletin iradesine, halkın umuduna, Türkiye'nin geleceğine yapılmıştır.
Kahrolsun faşizm! Kahrolsun faşizm!
Kahrolsun faşizm! Kahrolsun faşizm! Bu saldırının hedefi kendinden olmayan herkese duyulan tahammülsüzlüğün sonucudur. Ama aynı zamanda bu saldırı ülkeyi yıllardır öfkeyle yönetenlerin, insanları kutuplaştıran, karşı karşıya getiren ve her eleştireni düşmanlaştıran bir anlayışın ürünüdür. Bugün yaşananlar bir tesadüf değil, uzun süredir işlenen bir siyasetin sonucudur. Her fırsatta ya bendensin ya düşmansın diyen bir dilin toplumun ortak hafızasını tahrip eden, muhalefeti düşmanlaştıran, ötekini suçlu gösteren bir anlayışın sonucudur.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Ama bilinsin ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu ülkenin kurucu partisiyiz. Biz bu toprakların en güçlü harcını yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine diyen ve bu ülküyle yorulmuş bir geleneğin taşıyıcısıyız. Saygıdeğer yurttaşlarımız, biz kardeşlik kazanacak dedikçe onlar saldırttılar. Biz demokrasi kazanacak dedikçe onlar karanlığı örgütlediler. Ama unutmasınlar, korkuyu yenecek olan halktır. Nefreti yenecek olan sevgidir. Ve baskıyı yenecek olan örgütlü halkın gücüdür. 19 Mart'ta Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi darbe girişimiyle başlayan sürecin bugünkü cenaze töreninde ulaştığı nokta iktidarın kin ve korku siyasetini hangi noktaya taşıdığını göstermektedir. Türkiye'yi bu karanlığa mahkum etmeye çalışanlara sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi korkmaz, sinmez, geri çekilmez. Bu parti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Kuvayi Milliye ruhuyla kazanılmıştır. Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuştur. Bizler halkın alın terinden, vicdanından, iradesinden doğan bu büyük partinin neferleriyiz. Bizim tarihimizde boyun eğmek yoktur. Biz buradayız. Türkiye'nin her yerinden tek bir sesle haykırıyoruz. Ülkemizin AKP iktidarıyla kaybedecek bir tek günü dahi yoktur. Genel Başkanımız Özgür Özel'in ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun arkasında dimdik duruyoruz. Sandığı önümüze, adayımızı yanımıza istiyoruz. Tüm halkımızı meydanlara, standlara ve dayanışmaya davet ediyoruz. Bu ülkeye yeniden umudu getirecek olan bizleriz. Çünkü biz bu ülkenin geleceğiyiz. Çünkü biz umudu büyütmeye, memleketi bu zorbalıktan kurtarmaya yeminliyiz. Bu yüzden diyoruz ki kurtuluş irademizde, iktidar milletimizdedir. Yaşasın milletimizin iradesi, yaşasın demokrasi mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.